Her türlü yaklaşım zaten bilim kurulunun istediği ve de talep ettiği bir durum. Dolayısıyla amaca bu anlamda hizmet eden bir durum. Bu anlamda bir sorun yok. Sonuçlarıyla ilgili biz bütün rakamları şeffaf bir şekilde her gün sizlere aktarıyoruz. Kamuoyu biliyor. Dolayısıyla hepimiz önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemde bu sonuçları birlikte görmüş olacağız. Teşekkür ediyorum.
Aybüke Yıldız, Kanal 7 Televizyonu. Efendim plazma tedavi denenmeye başlanmıştı hastalarda. Plazma tedavi sürecinde ne aşamadayız? Ne gibi yol kat ettik? Nasıl gidiyor bu tedavinin uygulanma süreci? Biraz aktarabilir misiniz? Teşekkürler.
Plazma tedavisiyle ilgili Kızılay ağırlıklı merkez olmak üzere bu fonksiyonu üstlenmiş durumda. Ayrıca aferez merkezi olan birçok üniversitemizi de bu anlamda yetkilendirdik. Yani kendi hastaları geldiğinde kendi hastalarına kendi merkezlerinde bu plazmaları alıp vakalarına uygulayabilme yetkisi verdik. Dolayısıyla Türkiye'nin birçok üniversitesinde ve birçok hastanemizde Kızılay merkezli plazma uygulamasına geçildi. İyileşen vakalarımızın sayısı giderek artıyor. İyileşen vakalar artıp antikor oluşumu olduğunda da plazma tedavisinde tedavi edeceğimiz hasta sayısı her geçen gün artmış olacak. Ve bu dönemde de giderek yoğun bir şekilde kullanıma başlandı. Faydasıyla ilgili bilimsel araştırma ve çalışmayı zaten arkadaşlar toplayıp ona göre bir yayın haline de birkaç merkezden getirmiş olacaklar. Evet.
Efendim ATV Haber'den Samet Öztaylan, en baştaki konuşmanızı eğer başarılı bir şekilde mücadeleyi sürdürürsek özlediğimiz hayata kısa sürede kavuşuruz demiştiniz. Televizyonda bazı uzmanlar Ramazan bayramını da virüs gündemimizden çıkar gibi yorumlar yapıyor. Bu elimizdeki verilerle, istatistiklerle bu konuşmayı yapmak doğru mu ya da hangi zamanı öngörebiliriz? Teşekkürler.
Bunun için şu an bir tahminde bulunabiliriz ama kesin net bir ifade kullanmak doğru olmaz. Ama şunu demin konuşmamda da tabloda da görüldüğü şekliyle biz artık bu dönemde bir haftada görülen vaka, en yüksek vaka sayısı dönemine ulaştık ve artış hızının artık azaldığını biliyoruz. Önümüzdeki dönemde pik ve plato çizme dönemini bekliyoruz. Eğer bu tedbirleri sıkı uygulamaya devam eder, araya bir yeniden bir dalga girmezse bu anlamda önümüzdeki dönemi Beklediğimiz şekilde, dünyada geliştiği şekilde görmemiz mümkün olabilir. Bunun için önümüzdeki 1-2 haftanın önemli olduğunu ve yeni bir dalgalanmanın olmamasını, olmadığı müddetçe de piki önümüzdeki 1-2 hafta içinde yakalayacağımızı düşünüyorum.
Sözcü Gazetesi Deniz Ayhan. Bu hafta sonu için de 2 günlük bir sokağa çıkma yasağı kararı alındı. Geçtiğimiz hafta da böyle bir karar alınmıştı. Bunun olumlu bir etkisi mi oldu? Bir değerlendirmesini yaparak mı böyle bir karar aldınız? Ve bundan ne düzeyde bir etki bekliyoruz? Teşekkür ederim.
Şimdi demin de bahsettim. Özellikle burada salgınla mücadele, izolasyon, temas ve mesafenin son derece önemli olduğunu, yani hareketlilik ne kadar azaltılabilirse sonuca o kadar katkısının olacağını hepimiz biliyoruz, dünya biliyor. Dolayısıyla bu anlamda hafta sonu sokağa çıkma yasağının olması tabii ki pozitif etkiliyor olacak. Ve önümüzdeki hafta içinde Sayın Cumhurbaşkanımız da açıklamış oldular. Bu hafta sonu içinde zaten tekrar devreye girmiş olacak.
Sayın Bakan, Hürriyet Gazetesi Meltem Özgenç. Dijital takip başladı. Kişiler hani takip ediliyor, evden çıkıyorlar mı çıkmıyorlar mı diye. Acaba birlikte yaşadıkları ailelerine de aynı aplikasyonun indirilmesi gündeme gelecek mi efendim? Onlar da takip edilecekler mi? Teşekkür ederim.
Biz özellikle bu anlamda çok rahat yapabiliriz. Hatta izolasyonlu sokağa çıkma yasağını düşündüğümüz kişileri bile yapabiliriz. Yani 20 yaş altı, 65 yaş üstü. Fakat biz erken dönemde daha çok pozitif ve şüpheli olan, zaten ailesiyle birlikte olanları da şüpheli görüyoruz. Temaslı görüyoruz. Dolayısıyla onlar da takipte olmuş oluyorlar. Evet, soru. Buyurun.
Sayın Bakanım, A Haber Televizyonu Elif Saatçıoğlu. Efendim, hastanelerle alakalı çok fazla spekülasyon getirildi bu süreç içerisinde. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Adana'da Sahra Hastanesi yaptık demişti. Fakat o bölgenin TÜYAP fuar alanı olduğu belirlendi. Valilikten de ihtiyacımız yok diye bir açıklama geldi ama siz bu konuyu nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi Adana özelinde baktığımızda Adana'da yoğun bakım yatak sayımız ve genel yatak sayımızda Türkiye ortalamasının çok altında olduğunu biliyoruz. Yani kapasite olarak hem yoğun bakım hem ventilatör sayısı hem de yatak doluluk oranı. Dolayısıyla Adana'da şu an böyle bir ihtiyacı görmüyoruz. Bu anlamda düşündüğümüz İstanbul'da iki yer oldu biliyorsunuz, Anadolu ve Avrupa yakası. Fakat Anadolu ve Avrupa yakası böyle olmakla birlikte İstanbul'da doluluk oranı %90'lara ulaştığı için bu hastaneleri açmıyoruz. Ve bu hastaneleri Ben Sahra Hastanesi olarak da görmüyorum. Bunları daha sonra kalıcı olarak kullanabileceğimiz hastaneler olarak planlıyoruz. İçinde ameliyathanesi olan, MR'ı olan, tomografisi olan, rehabilitasyon, diyaliz ve benzeri birçok amaçla gerektiğinde kullanabileceğimiz, hatta çok amaçlı hastane belki anlamında değerlendirebileceğimiz ve daha sonraki süreçte bulundukları yer nedeniyle sağlık turizminde de çok önemli bir yer oluşturacağına inanıyorum. Dolayısıyla şu an İstanbul'da, Türkiye'de toplam, özellikle İstanbul için söylüyorum, yoğun bakım doluluk oranı şu an 59,5. Yani %90'lara ulaşmış değil. İstanbul'da bazı hastanelerimizde %80-90 oranında yoğun bakım doluluk oranı var mı? Var. Daha önce de bu hastanelerimiz yoğundu. 3 veya 4 hastaneden bahsediyorum. Ama bu dönemde genel olarak bakıldığında bu oranın %59,5'u geçmediğini görüyoruz. Bu anlamda şu an bir ihtiyaç olmadığını, var olan hastanelerinde dediğim şekilde çok amaçlı, daha sonra kalıcı kullanmak üzere planlandığını, sağlık turizminde dahi kullanabileceğimizi özellikle de ifade etmek istiyorum. Evet.
Sami Dadağlıoğlu, Akit TV. Sayın Bakanım, hayırlı akşamlar diliyorum. Yapmış olduğunuz açıklamalarda kısmen de olsa detaylara girdiniz, ön bilgileri verdiniz ama bazı bilim insanları Nisan sonu Mayıs başını tehlikeli dönem olarak işaret ediyorlar sürekli. Bu konuda söyleyecekleriniz var mı acaba?
Şu an elimizdeki veriler böyle bir durumu işaret etmiyor. Ama tedbirlere sıkı uymak kaydıyla, yeni bir dalganın oluşumunun olmaması kaydıyla bu anlamda bir sorun olduğunu düşünmüyoruz. Evet.
İbrahim Seçkin Talaş, Diriliş Postası. Efendim, Türkiye'nin virüse karşı aşı çalışmaları yürüttüğünü biliyoruz. Aşı kalitesine zaman etki eder mi? Kısa sürede bulunan aşıyla daha uzun sürede bulunan bir aşının arasında kalite farkı var mı?
Bu anlamda bir kalite farklı olmaz. Belli bir standartlar var biliyorsunuz. O standart çerçevesinde zaten aşı üretimi yapılmış oluyor. Evet.
Efendim, Türkiye aşı çalışmalarında hızlandırılmış bir yöntem mi kullanıyor?
Aşı çalışmalarında bu anlamda birçok merkezimizi devreye soktuk. Dediğim gibi dünyadan farklı olarak farklı bir aşı yaklaşımından öte erken dönemde bu aşıyı geliştirmek noktasında bir yaklaşım içindeyiz.
Evet.
Haber Global Televizyonu, Ozan Ulaş Caymaz. Efendim, bildiğiniz gibi yaklaşık 4 milyon geçici koruma altındaki Suriyeliler ve uluslararası koruma altında bulunan Afganistan, Irak ve İranlı gruba mensup kişiler bulunmakta. Covid-19 pozitif vakaları ve genel dağılımda bu grubun yeri hakkında bilgi almamız mümkün müdür? Teşekkür ederim.
Bu grubun toplam içerisinde bir farklılık içinde olmadığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Evet. Veya orada.
Yeni Akit.com.tr'den Bilgen Sarı.
Evet.
Efendim, Türkiye'de misafir ettiğimiz Suriyeliler arasında Covid-19 vakası ne oranda, belirli bir rakam var mı? Çadır kentlerde toplu halde yaşayan Suriyeli aileler için özel bir önlem var mı? Bir ikincisi de günlük olarak açıklanan test sonuçları hangi gün alınan örneklere ait? Teşekkür ederim.
Toplu halde yaşayan bölgelerde tabii ki bu anlamda alınması gereken tedbirler devrede. Yani dışarıdan giriş çıkışların daha kontrollü olduğu, özellikle semptomu olan kişilerin daha erken dönemde tespit edildiği bir yaklaşım içindeyiz. Ama şu an herhangi bu anlamda bir tehdidin veya tehlikenin olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim.